Windows'tan Linux'a gelmek isteyen birçok kişinin sorduğu sorulardan birisi: Photoshop Linux'ta çalışıyor mu? Cevap yani evet, Photoshop'un bazı sürümleri Linux'ta çalışabiliyor Wine ile ama sıkıntılı oluyor ve dolayısıyla ben hiçbir zaman bugüne kadar kanalda da birçok soru geldi bu şekilde, canlı yayında da geldi. Gerçekten Photoshop'u kullanmak istiyorsanız, yani Photoshop'taki belli başlı özelliklere ihtiyacınız varsa Linux'a gelmemelerini söyledim. Çünkü diğer türlü çalışmayacak, sıkıntı yaşayacaksınız. Biliyorsunuz Linux'ta da GIMP denilen bir program var. Photoshop'ta temel olarak yapabildiğiniz her şeyi GIMP'te de yapabiliyorsunuz. Ve bunun için şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Şu an gördüğünüz şey arayüzü olarak Photoshop'a benziyor biraz daha ama Photoshop değil. Şu an gördüğünüz şey GIMP. GIMP'in Photoshop'a benzetilmiş versiyonu. Sadece arayüz benzetmesi değil. PhotoGIMP denilen GIMP'in üzerine yapılan bir yama. Ve burada belli başlı şeyler geliyor. Birincisi Adobe Photoshop'a benzetiyor arayüzü gördüğünüz gibi. İkincisi yüzlerce yeni font yüklü geliyor yazmış. Yani mesela buradan font kısmına geldiğimde normalde GIMP'te yüklü olmayan bir sürü fontun yüklü geldiğini görüyorsunuz. Daha sonrasında belli başlı Python filtreleri yüklenmiş. Mesela Heal Selection gibi bir şeyler yüklenmiş. Adobe Photoshop'ta bulunup GIMP'te bulunmayan bazı filtreler eklenmiş diyor burada kısacası. Yeni splash screen eklendiği yazıyor. Splash screen de bu. Yani GIMP'in normal splash screen'i gelmiyor. Canvas'taki boşluğu maksimize etmek için yeni varsayılan özellikler diyor. Şu değil. Şöyle olmasından mı bahsediyor herhalde. Windows'taki Photoshop'ta olduğu gibi kısa yollar eklendi diyor ve bu tabii ki çok şahane bir şey. Photoshop'un kısa yollarına çok alıştınız. Tekrar GIMP'i baştan öğrenmek istemiyorsunuz. PhotoGIMP yamasını indirip kurup ve az sonra nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Normal Photoshop'ta nasıl kısa yollarınızı kullanıyorsanız burada da aynı şekilde kullanmaya başlayacaksınız. Yeni ikon geliyormuş ve en sonda da sistem diliniz neyse GIMP onu kullanıyormuş. Kurulumu yapmak için öncelikle şurada GitHub sayfasının bağlantısını aşağı koyacağım. Gidersiniz. Releases kısmına geleceksiniz. Burada source code.zip yazıyor gördüğünüz gibi. Dosyayı indireceksiniz. Ben zaten hali hazırda indirdim. İçindekileri dışarıya çıkardıktan sonra 3 tane gizli dosyanın var olduğunu göreceksiniz. Burada .icons, .local ve nokta var. GIMP'in Flatpak versiyonu kullanıyorsanız flatpak.zip yazıyor ya. Bunun içerisindekileri direkt home klasörünün içerisine yapıştırdığınız zaman bitiyor. Ama bu sadece Flatpak için geçerli. Düz GIMP kullanıyorsanız yapmak istediğiniz şey şu. Nokta var. App org GIMP yazıyor ve burada config'e geldiğinizde burada önemli dosya şu GIMP yazan dosya. Ben bu GIMP dosyasını kopyalıyorum ve normal .config dosyama geliyorum. Burada hali hazırda varsayılan GIMP dosyam gözüküyor. Ben bunun kaybolmasını istemiyorum. Dolayısıyla GIMP backup yazacağım. Az önce kopyaladığım config içerisindeki GIMP'i ana dizinimdeki .config'in içerisine yapıştırmış oluyorum. Ve şimdi GIMP yazdığımda gördüğünüz gibi yeni splash art'la birlikte ve yeni özelliklerle birlikte PhotoGIMP'in yüklendiğini göreceksiniz. Photoshop'ta kullandığınız kısa yollar neyse yeni fontlarla birlikte PhotoGIMP'i kullanmaya başlayabilirsiniz. Biraz kısa bir video oldu farkındayım ama bunu özellikle çekmek istedim. Çünkü Photoshop'a alışıp Linux'ta Photoshop gibi bir şey kullanmak isteyen çok kişi var. Şunu kesinleştirelim, tekrar söylüyorum. Eğer ki Photoshop'u hayatınızda profesyonel bir şekilde kullanıyorsanız ve Photoshop'ta kullanmanız gereken belli başlı özellikler varsa yine bu onun değiştirmesi değil. GIMP'te var olmayan bir şey getirmiyor bu yama. Belli başlı temel özellikleri kullanıyorsanız muhtemelen GIMP'te de aynı özellikler var. Bu yamayı yaptıktan sonra Photoshop'taki bütün kısa yolları aynı şekilde GIMP'te de kullanabiliyor olacaksınız.
Ve bu da çok güzel bir geçiş süreci olacak. Ama bu aradaki farkı yine net bir şekilde çizmek istiyorum. Siz PhotoGIMP yaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Adobe Photoshop kullanıyorduysanız bu yamayı kullanacak mısınız? Sizin için ne kadar yararlı olur? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Yanında gördüğünüz destekçilerime de teşekkür etmek istiyorum. Enes, Tarık ve Raven, desteğiniz için teşekkürler. Siz de kanalın maddi destekçiler arasına katılmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Ve kanalım aynı zamanda Odysee'de de var. Odysee YouTube alternatifi açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Onun bağlantısı da aşağıda var. Bağlantıya tıklayarak Odysee'deki kanal içeriğime de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.